Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız ama bu sefer yeni seriye başlıyoruz. Bu sefer aynı ama bu sefer farklı bir yer seçeceğim. Umarım bu sefer geçenki gibi saçma salak yerlerde ölmem. Yani madene push diye düşüp ölmem. Umarım öyle sorunlar yaşanmaz. Neyse arkadaşlar, biz de hemen videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bak bu ikisinden yeni oluştur diyorum. Ve yeni dünya oluştur diyorum. Bu sefer çok kolay yapacağım çünkü e, saçma salak yerlerde ölürsem hata olmaz. Neyse. Arkadaşlar şimdilik dursun. Evet geldim. Dünyamız olur. Su diyecektim. Heh tamam. Oyun kasmıyormuş. Sadece ben elleyemiyorum. Lan ben niye ağaçta doluyorum? Ya abi ağaçta doğuyan kaç kişi var ya? Böyle saçma salak yerlerde doğmak çok saçma. Neyse arkadaşlar. Bir etrafı gezen birisi olarak hemen oralara buralara bakalım. Aha. Şimdi Şimdi eğer mantar bulursam evimi oraya yapabilirim ve ilk bölümden hemen gidebilirim. Aha, kömür var. Dur bakalım oradaki kömürü alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. Neyse. Ben etrafı gezmeyi seçiyorum şimdilik. Ama bunu kırmak zorundayım. Çünkü oyun benden bunu istiyor. Tamam şimdilik dört tane odun yeter. Tak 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 tak. Tak. Hop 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 hop. Hop hop. Hop tak. Ne yapacaktık? Hop tak tak. Hop. Hop. Hop hop. A.
Neyse tak tak. Hop hop. Kır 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 kır. Zaten taş devrine hemen geçmek lazım. Acil. Çünkü geceliğin bazen sorun oluyor benim için. Hemen kas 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 kas. Tamam bunu da kır, bunu da kır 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 kır. Tamamdır. İlk. Hop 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 hop. Hop hop. Hop biraz daha odun. Hop hop. Dur ya, hatta şey yapayım. Aa şey yok. Dur. Hop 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 hop. Hemen hızlıca gelişmek istiyorum. Hemen hemen hemen. Tamamdır. Benim için bayağı. Ben bir altmış dört stack taş alayım geliyorum. Şu gereksiz şeyleri artık şuraya koyalım. Gereksiz saçma sapan şeyi aldık ya. Hemen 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 hemen. Hemen. Speedrun yapar gibi. Kır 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 kır. Bu sefer taştan ev yapmayacağım. Direkt şeyden yapacağım. Eğer mushroom şey yerini bulursam oraya yapacağım evimi. Kır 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 kır. Tamamdır, bu kadar taş yeter. Artık gezmeye çıkabilirim. Hatta biraz da işte odun alayım. Belki çöle denk geliriz. Buradan direkt çöle gitmek de saçma bile. Ama yine de bayağı şey olabilir. Lazım olabilir. Hemen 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 speedrun. Ulan speedrunnerlar hemen burayı çoktan çırt pırt geçmişti bile. Oldu. Genellikle YouTuber'lar ya, hi ya hile yapar gibi seed seçiyorlar ya da modlarla gelen şey geliyor, seed geliyor. Ondan dolayı oluyor. Hemen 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 hemen. Hemen. otuz iki tane yeterli ol. Yok be. Bence tamamdır, yirmi dört tane yeterli. Tamamdır, gezmeye çıkabilirim diye düşünüyorum.
Etrafta kömür mömür bulursam orayı da kazarım. Demir falan. No kömür. Koş koş. Bir sürü bir sürü. Bu ne? Ve çim. Hayır, Tarık kadar mutlu olmayacağım. Tamamdır. Aha. Vallahi şey bulduk. Oo, çok iyi olacak bu bizim için. Vallahi damar bulduk ha. İyi bir kömür damarı. Tamamdır. on üç tane yeter. Tamamdır ya. İhtiyacımız olan neredeyse çoğu şeyi aldık. Hatta burada da kömür varmış, onu da alayım. Tamam, aç göz olmayalım. Aha koyun. Koyun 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 koyun. Bize çok koyun çok lazım olacak. Gel bakalım koyun. Koyun koyun. Oh yeah. Hadi koyun. Ya bu biyomdan ne zaman çıkacağım? Çöl biyomu falan yok mu ya? Bu genellikle çok iyi şeyler oluyor. Burada da neredeyse çok bir şey olmuyor diye biliyorum. Aa koyun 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 koyun. Önümde spawn oldu. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Neyse ya, videonun süresini uzatmamak için.
Lan. Tamamdır. Son bir tane kaldı. Ulan ben bu denizden gidiyorum ama bir şey de bulamıyorum ya. Hadi kardeş. Evet arkadaşlar bir şey bulamadım. Al. Ben niye baltayla kazıyorum şunu ya? Şimdi bu barışçıl modunu her zaman kullanmayacağım. Mesela Nether'da kolay yapacağım. Daha sonra dünyaya geri döndüğümde şey yapacağım. Yine barışçıl yapacağım. Yani en şey şeyini bulana kadar yerine. Şimdi bana bir tane daha lazım. Koyun, koyun, acil koyun. Koyun, nerede nerede lan? Lan koyun. Koyun. Koyun yok, koyun yok. Koyun, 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 koyun. Acil koyun. Bize koyun lazım efendim. Koyun. İnat değil koyun. Ya da bitmiş. Neyse belki şu üste çıkınca bulurum. Lan ne yapıyorum ben? Koyun. Neyse bir durdurayım. Oh be, sonunda buldum köyü. Şükür. Kır bunları, kır kır kır. Bayağı ekmek lazım olacak ileride. Şu anda lazım değil. Ama bayağı lazım olacak. Abi ne yürüdüm ya. Arkadaşlar size gösteremeyebilirim. Çünkü çok uzun sürerdi. Boşu boşuna uzatmak istemezdim videomu. Bu yüzden o kısımları çekmedim. Ha, sandık. Hadi. Ekmek. Ve hiçbir şey. Ya bunu ver. Ih, yatalım. Tamamdır. Bakalım neler neresi var. Bunu yanımıza alalım. Ne güzel turuncu. Bunun içinde bir şey var mı? Hiçbir şey yoksa ben giderim. Oo, ayrın hemen. Dur lan. Gel gel gel.
Aa dur. Hı. Hı. Öl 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 öl. Oh yeah. Tamam artık koyuna gerek yok. Ben buradan nasıl çıkacağım? Kıçını ya. Bana. <laughs> Ulan anca mı geldin sen ya? Hep burada mı geliyor? Ehmek. Bunu nasıl kırıyorsun? Bunu kazmayla mı kırıyorsun? Ya. Bu ne lan? Oğlum burayı ne yapmış lan bunlar? Yemek alanı bile yapmışlar adamlar ha. Tamam, yağmalamadığımız kısım neresi? Oğlum buranın da mı demircisi yok? Abi önceki serinin de demircisi yoktu, hatırlıyor musunuz? Ya abicim ben niye hep demircisiz yer buluyorum ya? Aa yukarıda var bunun. Hı, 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 hı. Hiçbir bok. Hı, hı. Ne yapıyorsun abi? Tamam. Neyse üstte bir, birkaç tane daha ev vardı. Umarım orada vardır bir şeyler. Çünkü sadece Iron Golem'den kazandığım şey o. Demir. O kadarsa çok bir şey yaramaz işime. Ama en azından çok uzun sürmez benim video. Yani amacım elmas ve ev yapmak. Harbi yok buranın demircisi. Ya abicim buranın demircisi nasıl olmaz ya? Niye buranın demircisi olmaz? Hiç mi olmaz ya? Dur bari buralarda genellikle dışa çıkmış şeyler de oluyor. Bu kadar. O zaman ben başka köy arıyorum. Evet arkadaşlar bak. Vallahi de billahi de ben koymadım. İçinden full set çıktı. Abi yalan yok. Abi full set altın yaptım hem de büyülü. Bu nasıl bir şans lan?
Artık bayağıdır koştuğumdan dolayı oyun beni tebrik etmesi gerekiyordu. Ben de sonunda emeğimin karşılığını buldum yani. Sonunda be. Değil mi? Çok uzun zamandır koşuyorum çünkü. Koy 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 koy. Ben... Evet. Koşmaya devam ki. Hemen şöyle elli tane kömürümüz oldu artık. Gerek yoktur diye düşünüyorum. Bana sadece demir lazım. Demir ve elmas. Orada çıkmaz da. Demir burada çıkar. Neyse arkadaşlar, böyle bir saçma e, sesten dolayı hemen de kesmeye çalıştım, kesemedim. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle koşmaya devam edelim. Koş koş koş. Koş. Küçük katla. Kırıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, bunu kıracağım. Erkekler neden az yaşar? Evet. Boşuna ayarlamışız lan. Bunlar saldırmıyor. Tamamdır. Yine mi deniz? Yeter ya. Okuyorsunuz, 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 okuyorsunuz. Arkadaşlar ben evimi buraya yapıyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, buraya artık evimi yapma zamanı geldi. Kapatalım burayı. Tamam. Aşırı küçük ev yapacağım.
Allah Allah Allah. İyi. Yatak. Oh be. Güzel. Oh yeah. Tamam, buraları kazalım. Kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Brrr. Artık yürüme yolculuğu tamamen bitti. Tamam, herhalde bunlar yeter. He, yetmedi. Sorun değil. Kazarım ya.
Artık buraya ne var ne yok. Her şeye koyacağım mesela. Koy koy koy. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. E, umarım bu seri de diğer önceki gibi şey olmaz diye. E, envanterimi koru şeyini açtım. Ondan dolayı evimi kaybetsem bile şeyimi kaybedemem. Eşyalarımı kaybedemem. Önemli eşyalarım var. O yüzden böyle yapıyorum. Hemen bunu da dönüştürelim. Dur bakalım. Nereye koyalım? Ulan benim acil şey yapmam lazım ya. Dur bakalım. Baştan başlamış gibi olduk gibi. Tamam, minnacık bir evimiz oldu. Kafamız tık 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 çarpsa da sorun yok. Kapıyı bu sefer değişik koydum. Oh yeah. Şimdi bize neler lazım olabilir? Bu lazım olabilir. Bu lazım olabilir. Eğer altından kırılırsa bu lazım olabilir. Tamam, başka bir şey lazım. Bir de bazı şeyleri ayarlayacağım. Mesela kendime artık şeyler yapmam gerektiğini hatırladım. Hemen bir tane kazma.
Üç tane daha yaptım. Tamam. Buraya bundan. Hatta ben ne uğraşıyorum? Set çekelim mi? Bakalım. Tamamdır. Dur bakalım. Aynı gibi ya, bunu takalım. Sonra buraya, kılıç buraya. Balta da buraya. Bana ah. Evet arkadaşlar. Amacımız elmastı. Hatta biz elmasa ulaşmışız. Bakın. O yüzden bu videodan şimdilik görüşürüz. Bay bay.